Koronavirüsüne karşı düşünce. Günde 3 diş sarımsak yiyin. Hiçbir faydası olmaz ama en azından herkesle güvenli bir mesafede olursunuz. Çok dikkat.
Ayşe, Fatih, size bir haberim var. Ben korona oldum. Pakize, sana bir haberim var. Ben korona oldum. Elizabeth, sana bir haberim var. Ben koronavirüslü oldum.
Evde oturuyorum, hanım kovalıyor. Dışarı çıkıyorum, zabıta polis kovalıyor. Ne bok yiyeceğimi şaşırdım.
Merhaba, ben Sedat, hırsızım. Biz evlere giriyoruz normalde. Yani ufak tefek bir şeyler çalıyoruz ama şu anda herkes evinde. Hiçbir yere giremiyoruz. Biz de taş mı yiyelim? Sayın Cumhurbaşkanı, buradan size sesleniyorum. Bize bir fon falan bir şey ayrılsın.
Eskiden ülkenin başına bir şey geldiği zaman zenginler hepsi yurt dışına kaçarlardı. Şimdi kaçacak bir yerleri kalmadı. Aynı gemideyiz artık.
Ananı avradını. Kızım şunu çöpe at.
The nation's most populous state, and tonight leaders there preparing for what they believe will be several hard weeks ahead. Here's Dr. Backus.
Cities across California are preparing for a worst-case scenario. In Los Angeles, coronavirus cases have surged.
Bana yaklaşmayın.
Bakanım. Bakanım ne yaptınız siz bize? Ne yaptınız? Euzubillahimineşşeytanirracim.
Keşke evden çıkmasaydın.
Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde bunalıyorum. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor.
Nezle.
Evde canım sıkılıyor lan. Evde canım sıkılıyor.
Tamam. Tamam.
Evde duramam. Evde durmak istemiyorum. Evde durmak istemiyorum.
Ya arkadaşlar 2 gündür söylüyorum. Kimse sokağa çıkmasın diyor. Yine millet bildiğini okuyor. Sağlık Bakanlığı diyor dışarı çıkma, siz yine dışarıdasınız. Vallahi jandarma dolaşıyor, toplayacak, haberiniz olsun. Ondan sonra muhtar gel beni karakoldan al deme. Vallahi gelmem, ne dersen dedin yeter ya.
Karşı elimizde güçlü bir koz var. Yakalanmamak.
Allah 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 Allah. Ey kodumun düşmanı sağ olun lan.
Ulan ah dedik.
Bir şey olmadı mı sana?
Cumhuriyet ve vazife uğrunda seve seve hayatımı feda eyleyeceğime
Cumhuriyet ve vasilet uğrunda seve seve Yok kadar ben ölümden korkarım.
Anam diyor kalksın fırına peynir biber götürsün. La yeter ha. Pendiri de yerine gire, biberi de yerine gire. Puh.